Merhaba beyler. Merhaba beyler. Bugün sizlerle Eggwars oynuyoruz, değil mi Murat?
Evet.
Ateşli bir gece için Murat'ı arayın. Murat, ateşli bir gece için seni mi aramaları lazım?
Yok, bizim parkta numara vardı. Oraya arasınlar.
Ha, sıfır beş otuz bir dört yüz otuz. Allah belanı. <gasps> Bunu bunu yardım, bunu yardım, bunu yardım.
Ne oldu oğlum?
Adam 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 geldi. Çabuk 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 çabuk. Oh, elimle kestim. Elimle kestim. Elimle.
Bana yemek kalmadı. Ee, yeşile gidin ben.
Ya. Allah'ım ne kadar proyum. Elimle adamı kestim.
Oha, otuz bir tane gold'um var.
Oha, benim de üç e, chunks'lı chunks mı ne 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 diyorsunuz ona ama. Ne bok.
Çak.
Ah. Şöyle basalım yiyeceklerden de. Şöyle faydalı şeylerden bundan alak.
Yusuf abi.
Tuzakları, tuzak da aldım. Kazma aldım. Yemek aldım. Tuzak aldım. Kılıç aldım. Beyin bedava.
Chat bir saat.
Şöyle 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 tuzaklayalım. Şöyle şöyle
Ben chest plate aldım.
şöyle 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 şöyle. Oh, hayır tuzak. O şuralarda. Tamamdır abi. Ee, şimdi gidip
Yusuf abi, yay ve ok istiyor mu?
anan istiyor.
Sesimiz yankılanıyor.
Anan istiyor. Sen neredesin kafir? Tövbe tövbe.
Sesin gelmiyor.
Sen neredesin? Murat.
Heh.
Neredesin?
Ee, şeyin base'iyim ya. Bir tam ben mavinin base'indeyim.
Tamam geliyorum.
Blok al alacaktım. Gittim ekmek aldım.
Bekle geliyorum Leo. Biz kırmızı takım mıyız?
He. Ne haber?
Hı, tamam. Sana ne?
Ya yeşile direkt gidek de kesek.
Yo. Aa, hadi gidelim geçtiler. Neredesin mal?
Sesimiz çok.
Neredesin?
Adam, adam orada saklanıyor.
Bunun altını kazayım mı?
Kazma kazma.
Ben sen de kazmasın.
Oğlum çıkma. Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah belanı. Allah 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 Allah. Şşt, adam burada.
Tamam.
Murat sen adamı kes. Allah belanı. Güzel tuzaktı.
Adam yok lan. Kestin mi?
Kırdım. Hop adamı da kestim.
Ben kestim.
Ben kestim mal. Evet beyler, videonun sonuna geldik. Ee, bir bölüm kaliteliydi ama olsun, beğendiğinizi umuyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.